Dördüncü periyot İstanbul Büyükşehir Belediye başlattı oyunu. Ahmet'le. Pas yüksek Yağız'dan Rüzgar Can kazandı. Rüzgar Can Eyüp Ensar. Turnike olmadı Eyüp Ensar. Hızlı uçum İlker. İlker geldi. İlker şutu çok yüksek. Olmadı. Oğuz. Oğuz bıraktı Rüzgar. Rüzgar hücum alanında. Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar döndü. Eyüp. Eyüp Ensar. Döndü pası. Yusuf. Rüzgar. Süre yok Rüzgar. Rüzgar salladı. Olmadı. Eren başlattı oyunu. İlker'le geliyor yine. İBB. İlker bıraktı Yağız. Dondu şutunu kullandı Yağız. Olmadı. Oğuz aldı reboundu. Oğuz. Rüzgar. Yüksek pas Eyüp. Eyüp geldi içeri. Eyüp Ensar turnikesi yaptı. Aferin. Aferin. 39-37. Farkı 2'ye indirdi. İlker bıraktı. Yağız şut geldi. Basket. Yusuf bıraktı Eyüp. Çizgiye bastı Eyüp. İki oyuncu birden değişiyor İstanbul Büyükşehir Belediye. Doruk ve Ömer geldiler oyuna. Ömer Faruk ve Doruk 2-4 faullü oyuncusu. Tekrar oyunda. İlker başlattı oyunu. Yusuf yapıştı. Eren söktü. Eren bıraktı. Yağız yükseltti. Ömer Faruk steps yaptı. Olimpik Yıldızlar başlayacak. Olimpik Yıldızlar başlayacak. Eyüp Ensar pası Rüzgar. Rüzgar Can geldi hücum alanına. İlker baskısı var. Eren. Eyüp başlayacak tekrar oyuna.
Yorum yok bu pasa. Doruk pası var. Eren. Eren bıraktı. Ömer yükseltti. Doruk üçlüğü var. Olmadı. Ömer aldı reboundu. Ömer Faruk döndü geriye. Doruk bıraktı. Eren şutu var yine. Olmadı. Reboundu alamıyor Olimpik Yıldızlar. Yağız şutu yine olmadı. Rüzgarcan dokundu. Oğuz'dan sekti. Oğuz içeride tuttu. Doruk'a pas oldu. Steps kararı var. Doruk. Yusuf başlatacak oyunu. Rüzgarcan. İkili sıkıştırma var Rüzgarcan. Çarptırdı rakibine. Top oyun dışında. Mola isteği var Alaaddin Koç'tan. 41-37 skor. 7 dakika 38 saniyemiz var. Kalan süre artık maçta. Fark 4 sayı. İBB üstünlüğü var. 7 dakika 38 saniye kalan süre, çok zaman var daha. Ama yorgun bir Olimpik Yıldızlar takımı var. Çünkü 7 kişiler. Rüzgarcan başlayacak oyuna. Rüzgarcan Oğuz'a bıraktı. Oğuz geldi. Eren karşısında Oğuz. Oğuz döndü. Eyüp Ensar turnikesi. 41-39. Fark 2 sayı. İlker geldi. İlker Ali dondu. Doruk. Doruk indi. Doruk bıraktı. İlker üçlüğü var. Olmadı. Rebound'a dokunan Yusuf var. Top. Son temas. Yağız'dan dedi karşılaşmanın hakemi. Olimpik Yıldızlar başlayacak oyuna.
Rüzgarcan pas yüksek. Oğuz alır mı? Topa dokunan Doruk var. Top oyun dışında. Hayır. Oğuz'dan çıkmış. Dokunmadı hocam ona ya. Dokunmadı ki ona. <laughs> Doruk başlattı oyunu. İlker. Doruk. Ömer. Ve Eyüp dokundu ama kazanamadı Doruk. Kaan. İlker. Doruk dondu yukarıya. Yusuf girdi araya. Yusuf kazandı. Rüzgar. Rüzgar can pası yüksek. Kaan. Kaan bıraktı. Yusuf. Tekrar Kaan. Kaan indi. Kaan döndü. Rüzgar. Rüzgar iki kişi var sürekli peşinde. Üçüncü de geldi. Döndü Eyüp'e. Eyüp Ensar olmadı. Ömer. Kaan kazandı tekrar topu. Kaan döndü. Rüzgar Can şutu. Alçak oldu. Top oyun dışında. Niye öyle acele ettin abi? 14 saniyen vardı daha. Ahmet geliyor oyuna. Doruk oyun kenarında. İstanbul Büyükşehir Belediye'de. Hücum İlker'le. İlker dondu geriye. Ahmet bıraktı pası Eren yüksek içeriye. Ömer Faruk Rüzgar sırtında. Ömer Faruk dondu pasını İlker'e. İlker şutu var. Olmadı. Eren aldı reboundu. Eren döndü. Ahmet indi. Ahmet bıraktı. Ömer yükseltti. İlker üçlüğü var yine. Olmadı. Kaan. Kaan Yavuz kapattı yolunu ama Kaan döndü. Kaan getirdi. Bıraktı. Eyüp Ensar içeride. Döndü geriye ama steps. 5 dakika 25 saniyemiz var. Fark 2 sayı. İBB üstünlüğü devam ediyor. İlker geldi hücuma. İlker bıraktı. Ahmet pas yüksek. İçeride Ömer dondu. Eren. Eren şutu olmadı. Tekrar İlker. Yükseltti Eren'e. Eren üçlüğü var. Olmadı yine. Ömer aldı reboundu. Berat, özür diliyorum. Eyüp dokundu. Top Ömer'in dizinden oyun dışında gördüm ben. Hocam dizinden çıktı.
Pas Yağız'dan Eren'e. Eren döndü. Şut olmadı yine. Oğuz aldı reboundu. Oğuz. Rüzgar. Rüzgar Can geldi. Rüzgar Can. Rüzgar Can şutu var. Olmadı. Ömer bıraktı. İlker bir an uyudu ama sonra kontrol etti topu İlker. Faul çizgisinde yaptı basketi. En faydalı adam İlker şu ana kadar İBB'de. Rüzgar'ın pası da Oğuz kontrol edemedi. Top oyun dışında. 43-39 Ahmet başlattı oyunu. İlker. Yağız tekrar İlker'e verdi ama İlker'in bundan haberi yok. Rüzgar. Rüzgarcan. Rüzgarcan turnikesi olmadı. Oğuz aldı reboundu. Oğuz döndü yukarıya. Kaan. Kaan indi. Kaan sol turnike. Olmadı. Yine Rüzgarcan. Rüzgar. Steps kararı var. İstanbul Büyükşehir Belediye başlayacak oyuna. Ahmet. İlker. İlker Ali geldi hücum alanına. İlker Ali bıraktı. Eren. Eren gitti içeri. Eren çok rahat bir turnike ama kaçırdı. Ömer Faruk çemberin altına soktu topu. Hücum sırası Olimpik Yıldızlar'ın. Ben de aşağıda olsam ben de alıyorum öyle de. <laughs> Kaan bıraktı. Oğuz. Oğuz. Oğuz döndü. Eyüp pası Kaan. Kaan gitti. Kaan bıraktı. Eyüp. Eyüp. Eyüp gitti içeri. Faul düdüğü var. Basket faul. Faul. İlker'e gelmiş. İlker orada mı ki ya? Yok pardon. Eren'e gelmiş. Ahmet kenarda, Doruk oyunda. İBB'de farkı 2 sayıya indirdi yine. Olimpik Yıldızlar Eyüp bir de serbest atış kullanıyor. 1'e iner mi? İnmedi. 43-41 İBB üstünlüğü devam ediyor. Yağız pası İlker. İlker geldi hücum alanına. İlker Ali. İlker Ali döndü. Doruk içeriye bomboş. Ömer Faruk yaptı basketi.
Yusuf ve Rüzgar. Rüzgar bıraktı. Eyüp Ensar çapraza nefis. Harikasın. Aferin Eyüp Ensar. 45-43. Kaan baskı. İlker bıraktı. Doruk. Tekrar İlker. İlker erken bir şut. Olmadı. Eren steps yaptı Eren. Faul düdüğü var. Eyüp'e dördüncü faul bu. İki atış kullanacak İBB. Eren'le. 2 dakika 39 saniyemiz kaldı artık maçta. Eren ilk atışı yaptı basketi. 46-43. 47-43 fark 4 sayı. Kaan. Kaan ne yaptın? Yağız. Niye böyle bir başlangıç yaptık Kaan? Acelen ne? Tekrar kazandı. Aferin. Aferin. Kaan indi. Kaan rakibe çarptırmak istedi. Top İlker'in. İlker Ali. İlker Ali dondu. Tekrar İlker Ali. Kaçırdı turnikeyi. Eren aldı. Dondu Doruk'a. Doruk şutu. Olmadı. Tekrar Eren. Blok geldi Rüzgarcan. Bomboş ileride Kaan. Turnikeyi kaçırdı Kaan. Oğuz yaptı. Kaan bitti artık. Baksanıza bacakları yürüyemiyor. <laughs> 47-45. Ya 10 yaşındalar, 11 yaşındalar. Yorulmaları gayet doğal. 7 kişi top oynadılar şu ana kadar. 7 kişi de değil hadi. 6 kişi diyelim. Atış olmadı. Ege çok az kaldı oyunda. Yalın Bartu geldi oyuna. Kaan dinlenmeye gitti. 1 dakika 42 saniye var. Fark sadece 2 sayı. Psikolojisi Olimpik Yıldızların maçı kaybetmiş psikolojisi var ama maç daha kafa kafaya beyler. Oğuz, Rüzgar, Eyüp'e döndü. Araya Ömer girdi top oyun dışında. 3 saniyeleri var hücum alanına çıkmak için Olimpik Yıldızların.
Rüzgarcan başlatacak oyunu. Rüzgarcan gönderdi. Çok yüksek, nefis bir pas. Adrese teslim. Yusuf olmadı. Oğuz. İBB çıkıyor hücuma. Eyüp geldi. Dokunamadı topa. Şut İlker'den olmadı. Ömer Faruk kaçırdı. Eyüp. Eyüp günün canavarı. Süpersin. Aferin Eyüp. Oğuz geldi. 5. faulünü aldı Doruk. Doruk 5 faulle oyun kenarında. Oğuz kullanıyor. 2 serbest atış. 1 dakika 10 saniye var. Fark sadece 2 sayı. Olmadı ilk atışı Oğuz. İkinci atış başarılı. 47-46 fark 1'e indi. Ahmet baskı Olimpik Yıldızlar'dan bu kez. Eren aldı pası. Eren gönderdi yüksek. Ömer, Oğuz geldi. Ömer turnikesi attırmadı. Oğuz. Eyüp pası Rüzgarcan. Rüzgarcan geldi. Rüzgarcan öne geçirdi. Olimpik Yıldızları 48-47 ile. İlker bıraktı. Rüzgarcan yapıştı. Paylaşılamayan top kararı. İBB hücum sırasının sahibi. Daha 51 saniye var abi. Daha çok zaman var. Fark sadece bir sayı. Mola geldi oyuna. İBB aldı. Büyük olasılık hücum alanından başlamak isteyecek. Mola dönüşünde 51 saniye kala. Maçta bir sayı öne geçti Olimpik Yıldızlar.
Söylediğim gibi hücum alanından başlayacak İstanbul Büyükşehir Belediye. Ahmet başlatacak oyunu. Aslında bu olimpik yıldızların işine yarar. Çünkü baskıda dar alan kaldı. Daha iyi baskı yapabilirler İlker. Ahmet yapmadılar ama. Atış olmadı. Rüzgarcan aldı reboundu. Rüzgar çıktı oradan. Rüzgar baktı soluna. Oğuz. Oğuz turnikesi olmadı. Faul düdüğü gelmedi. Rüzgar aldı reboundu. Rüzgarcan döndü içeriye. Faul düdüğü var. İki atış kullanacak Rüzgarcan faul çizgisinden 34 saniye kala. Faul hakları doldu İBB'nin bu faulle. Rüzgarcan ilk atış başarılı. 49-47. Bunu da atarsa Rüzgarcan psikolojik olarak maçı bitirir. Psikolojik olarak diyorum ama. Evet, Rüzgarcan 49-47. Özür diliyorum, 50-47 oldu. Üçüncüyü de yaptı. Şimdi tekrar İBB molayı aldı. Son molası İstanbul Büyükşehir Belediye'nin 34 saniye kala. Yine hücum alanından başlayacak oyun. Yusuf'u al hocam bence. <laughs> İşine karışmak gibi oluyor ama sustum tamam. Neden? Çünkü buradan başlayacak oyun ve Yusuf daha fazla alan kaplıyor içeride. Tehdittir. Yani rakip için bir tehdittir. Görüntü Ahmet'le başlayacak. Ne dedim size? Psikolojik olarak maçı alır dedim. Şimdi çocukların kafasında, İBB'nin kafasında 3 sayı fark var.
O 3 sayı için 3 sayılık lazım diyorlar. Ahmet. Ahmet indirdi Ömer. Eyüp geldi. Sarıldı topa. Eyüp bıraktı Rüzgarcan. Rüzgarcan faul düdüğü geldi. Yine iki serbest atış kullanacak. Az önce faul haklarının dolması İBB'nin fişi çekti. Çünkü atışa gelecek Rüzgarcan birini bile atsa iki hücum gerekir. Bu arada 5. faulü alan kim? Eren. Eren oyun kenarında. Eylem geldi oyuna yine. Rüzgarcan olmadı bu kez. Rüzgar ikinci. Yine olmadı. Kaan, Kaan niye acele ettin? Hayda Kaan. Allah seni. Faul Rüzgarcan. 18.9 saniye var. Kaan acele etmesene abi. Tam sen de 14 saniyeyi öldür bitir. Başın önde olanı sensin. Ahmet başlayacak oyuna. Ahmet pası var. Kaan dokundu. Top yine oyun dışında. Ahmet. Ahmet pası. Ömer Faruk. Eyüp Ensar faulü var. Ömer Faruk'a. O beşledi hocam. Eyüp beşledi. Yusuf geliyor oyuna. Aferin Eyüp. Harika bir maç çıkardın. İlker. Yine faul düdüğü var. Kaan yapmana gerek yok. Arkan dönüktü abi. Faul hakları doldu Olimpik Yıldızların. Artık faul yapmayın. 3 sayıya ihtiyaçları var. Siz faul yapmayın. Ahmet bıraktı Ömer Faruk. Steps yaptı. Olimpik Yıldızlar başlayacak oyuna. Kaan bıraktı Rüzgarcan. Rüzgarcan. Rüzgarcan geldi uçum alanına. Rüzgarcan salladı havaya topu. 7 kişiyle kazandı maçı. Olimpik Yıldızlar 50-47 ile tebrikler.